Herkese merhaba. Bugün İngilizce'de öyle bir zamana bakacağız ki bu aslında sıkıcı bir gramer kuralı falan değil. Bildiğiniz hikayelerinize hayat veren, onlara derinlik katan çok güçlü bir anlatım aracı. Neyden mi bahsediyorum? Past Perfect Continuous'tan. Şöyle bir düşünün. Bir hikaye okuyorsunuz ya da bir film izliyorsunuz. Karakterlerden biri neden bu kadar yorgun görünüyor? Veya bir sokağı gösteriyorlar, yerler neden sırılsıklam? İşte bütün bu nedenlerin cevabını veren, olayların perde arkasını bize gösteren sihirli bir anahtar var elimizde. Yani bu sadece bir gramer kuralı değil. Göreceksiniz ki anlatılarınıza inanılmaz bir boyut, müthiş bir zenginlik katacak. Hazırsanız hikayenin ardındaki o asıl hikayeye yolculuğumuz başlıyor. Peki, her şeyden önce gelin şunun bir mantığını anlayalım. Bunu yapmanın en iyi yolu da şöyle basit bir zaman çizelgesine bakmak. Şimdi bakın bu çizelgeye. Şimdi var yani şu anımız. Tamam, bir de geçmiş var. Diyelim ki dün akşam eve geldiğiniz an. Ama bakın ondan da önce bir şey var. Daha eski geçmiş. İşte Past Perfect Continuous tam olarak bu daha eski geçmişte başlayan bir eylemin geçmişteki o ana kadar nasıl devam ettiğini anlatıyor. Yani aslında biz geçmişin geçmişine bir pencere açıyoruz. İşte bu örnek durumu cuk diye oturtuyor. Cemşit'i ne zaman gördüm? Geçmişte bir noktada. Peki neden yorgundu? Çünkü onu görmemden daha eski bir geçmişte başlayan ve tam o ana kadar süren bir eylem vardı. Bir saattir koşuyordu. Anladınız mı? Bu cümle sadece Cemşit yorgundu demiyor, bize bunun nedenini de söylüyor. Hikayenin arka planını çiziyor resmen. Tamam, mantığı anladık. O zaman şimdi işin en kolay kısmına gelelim. Bu zamanla nasıl cümle kuracağız? Formülümüz o kadar basit ve o kadar zarif ki, olumlu cümlelerde öznenin yanına sihirli kelimelerimiz olan had been'i koyuyoruz, fiilimize de ing takısını ekliyoruz. Mesela I had been working. Olumsuz mu yapmak istediniz? Sadece not ekleyin, hadn't been. Soru sormak için de had'i cümlenin en başına alıyoruz, o kadar. Gördüğünüz gibi yapısı çok tutarlı ve gerçekten çok kolay. Ve işte en güzel haber. Diğer zamanlardaki gibi he için ayrı, I için ayrı bir çekim derdi falan yok burada. Kimden bahsederseniz bahsedin, yardımcı fiiliniz her zaman sabit. Had been. Bu işleri gerçekten inanılmaz kolaylaştırıyor, değil mi?
She had been waiting for the bus for 2 hours when it finally arrived. The ground was wet because it had been raining heavily all night. I had been working on this project for months before I decided to quit. He hadn't been paying attention to the road when the accident happened. They hadn't been living in London for very long when they met us. I wasn't tired because I hadn't been working too hard that day. Had you been waiting long before the doctor called you in? Had she been crying when you saw her at the park? How long had they been playing football before it started to rain?
Peki tamam, bu yapıyı öğrendik ama bunu hangi durumlarda, nerelerde kullanacağız? Hikayelerimizi daha canlı kılmak için aslında iki tane temel senaryomuz var. Aslında her şey bu iki temel soruya dayanıyor. Geçmişteki bir olaydan önce bir eylem ne kadar süredir devam ediyordu veya geçmişteki bir durumun arkasındaki neden neydi? İşte bu zaman kipi bize bu iki sorunun da cevabını verme gücü veriyor.
Hadi ilk senaryoya bakalım. Süre vurgusu. Ali eve geldiğinde annesi 2 saattir yemek yapıyordu. Bakın, burada iki olay var. Geçmişteki ana olayımız Ali'nin eve gelmesi. Peki o geldiği anda arka planda ne oluyordu? Annesi tam 2 saattir devam eden bir eylemin içindeydi. Odak noktamız eylemin o ana kadar ne kadar sürdüğü.
İkinci süper gücü ise neden sonuç ilişkisi kurması. Yerler ıslaktı çünkü yağmur yağıyordu. Şimdi siz dışarı çıktığınızda belki yağmur durmuştu ama etkisini, yani yerlerin ıslaklığını görebiliyordunuz. İşte bu cümle o gördüğünüz sonucun arkasındaki sebebi size tık diye söylüyor. Yani daha önce devam etmiş olan yağmur eylemini mükemmel bir şekilde açıklıyor.
When Ali came home, his mother had been cooking for 2 hours. They had been discussing the issue for 2 hours before they reached a conclusion. The students were exhausted because they had been solving complex calculus problems since the morning. The author had been writing his manuscript for 5 years when the publisher finally accepted it. The ground was wet because it had been raining. I realized the student hadn't been studying regularly because his quiz results were gradually declining. Raskolnikov looked pale and anxious. He had been wandering the streets of St. Petersburg aimlessly.
Şimdi gelelim en çok kafa karıştıran yere. Bu zamanı benzerleriyle karıştırmamak için aradaki farkları çok net bir şekilde ortaya koyalım. İlk ve en önemli karşılaştırmamız Past Continuous ile olan farkı. İkisi de kulağa çok benziyor, ikisi de yordu diye çevrilebiliyor ama aralarında dağlar kadar fark var.
Bu slide aradaki o ince ama çok kritik farkı gösteriyor. Bakın, "When you called, I was eating" dediğimde eylemlerimiz aynı anda oluyor. Yani sen aradın, ben de tam o sırada ağzıma bir lokma atıyordum. Eylemler kesişiyor. Ama "I had been eating" dediğimde durum farklı. Sen aradığında ben masaya çoktan oturmuştum. Belki 10 dakikadır yemek yiyordum. Yani benim eylemim seninkinden önce başlamıştı. Bütün sır bu öncesinde olma durumunda yatıyor.
Bir diğer kritik ayrım da Past Perfect'in simple ve continuous halleri arasında. Merak etmeyin, bu da çok basit. Biri sürece, diğeri sonuca odaklanıyor.
Şimdi bu tabloya bir odaklanalım. Bakın, I had graded 30 exam papers dediğimde sanki biten işin üzerine bir tik atıyorum. Önemli olan ne? Ne kadar iş yaptığım, yani sonuç. Ama I had been grading papers for 3 hours dediğimde vurgu tamamen başka bir yerde. Belki daha okumam gereken 10 kağıt var ama önemli olan o 3 saat boyunca bu eylemin içinde olmam. Odak noktam süreç. Yani biri ne kadar sorusuna cevap veriyor, diğeri ne kadar süredir sorusuna. Evet, artık bu aracın mantığını, formülünü ve nerelerde kullanacağımızı biliyoruz. E peki, elinizdeki bu yeni hikaye anlatma gücünü nasıl kullanacaksınız? Gelin bir bakalım.
Bir dahaki sefere İngilizce bir hikaye anlatırken veya yazarken bir an durun ve kendinize bu üç basit soruyu sorun. Eğer bunlardan herhangi birine cevabınız evetse, bilin ki işte o an Past Perfect Continuous'u kullanma zamanıdır. Bu sizin yeni gramer kontrol listeniz olsun. Unutmayın, dil öğrenmek formül ezberlemek değildir. Bu zaman kipi aslında dinleyicinize veya okuyucunuza şunu demenin en şık yollarından biridir. Sana sadece ne olduğunu değil, neden olduğunu da anlatıyorum.
I was very tired because I had been working all day. She had been waiting for the bus for 20 minutes when it finally arrived. They had been playing football, so their clothes were dirty. My eyes were red because I had been crying. The students were happy because they had been studying hard for the exam. I had been reading a novel before I went to sleep. He had been solving math problems for 2 hours. She was exhausted because she had been running. She finally finished the classic novel that she had been trying to read since last summer. We decided to take a break because we had been driving on this winding road for hours.
Artık bu güçlü araç sizin elinizde. Bunu kullanarak anlatılarınıza yepyeni bir boyut katabilir, karakterlerinize bir geçmiş ve olaylarınıza bir derinlik kazandırabilirsiniz. Şimdi sıra sizde. Anlatacağınız bir sonraki hikayenin ardındaki hikaye bakalım ne olacak?